Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Ve afdalus salati ve etemmu't teslimi ala seyyidil evvelin ve habibi rabbil alemin seyyidina Muhammedin Taha'l emin. Ve ala alihi't tayyibin ve sahabetihi't tahirin ومن تبعهم بإحسان وسار على دربهم إلى يوم الدين. Değerli Müslümanlar, An-Nasr suresini bitirdikten sonra bugün inşallah El-Mesed Tebbet suresini alacağız. Bu sure icma ile Mekke'de inmiştir ve beş ayetten oluşmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Tebbet yedâ Ebi Lehebin ve tebb. Ebu Leheb'in iki eli kurusun, kuru da da. Yani kâlel Buhariyyü tebâbun husranun ve tesbibun tedmir. Yani Ebu Leheb'in iki eli kaybetmiştir, kaybedecektir. Husranda olacaktır. Niye? Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çok karşı gelen biridir. Peygamber Efendimizin öz amcası olduğu halde Peygamber Efendimiz'e iman edip desteklemesi gerekirken milleti ona karşı kışkırtıyordu. İmam Buhari As-Sayadlı kitabında rivayet ettiğine göre وروى البخاري في صحيحه عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال, yani İbn Abbas radıyallahu anhu şöyle demiştir. لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين, akrabaların senin kabilene bağlı olan kişileri anlat, davet et. İslam'a davet etsin diye. Sâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ala Safa. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Safa tepesine çıkmıştır. Feceale yunadi ya beni Fihr ya beni Adi li butuni Kureyş. Önde gelen Aileleri çağırmaya başladı. Beni Fehr, Beni Adi gibi. Hatta içtema'u. Orada toplandılar. فَجَعَلَ الرَّجُلُ اِذَا لَمْ يَسْتَطِعْ اَنْ يَخْرُجَ أَرْسَلَ رَسُولًا لِيَنْظُرَ مَا هُوَ. Yani kim gidemiyorsa oraya ondan bir temsilci veya bir elçi gönderiyordu. Bir baksın nedir, mesele nedir? Çünkü Peygamber Efendimiz orada sesleniyordu. فَجَاءَ Ebu Leheb ve Kureyş. Ebu Leheb de Kureyş'in önde gelen kişiler de orada bulundular. فَقَالَ أَرَأَيْتُكُمْ لَوْ أَخْبَرْتُكُمْ أَنَّ خَيْلًا بِالْوَادِي تُرِيدُ أَنْ تَغِيرَ عَلَيْكُمْ أَكُنْتُمْ مُصَدِّقِي. Demiş ki onlara, şayet bu dağın arkasındaki vadide bir ordu sizi bekliyor, size saldıracaklar desem bana inanır mısınız? قَالْ نَعَمْ مَا جَرَّبْنَا عَلَيْكَ إِلَّا صِدْقًا. Dediler ki evet inanırız çünkü senden doğru olmayan bir şey görmedik. Hep doğru söyleyen birisin. قَالَ فَإِنِّي نَذ۪يرٌ لَكُمْ مِنْ بَيْنِ يَدَيَّ عَذَابٌ شَد۪يدٌ. O zaman sizi uyarıyorum, çok büyük azap gelecek başınıza. فَقَالَ أَبُو لَهَبْ تَبًّا لَكَ سَائِرَ الْيَوْمِ أَلِهَذَا جَمَعْتَنَا. Ebu Leheb bunu duyunca çıldırmış, demiş ki yazıklar olsun gibi bir laf kullanmış onlara, o, o Peygamber Efendimiz'e, bizi bunun için mi çağırdın? فَنَزَلَتْ. Bu Tebbet suresi o bu olaydan sonra inmiştir. Şimdi bu Ebu Leheb Abdüluzza bin Abdülmuttalib, Peygamber Efendimizin öz amcasıydı. Adı Abdüluzza, lakabı Ebu Leheb. Ve imraatuhu'l Avra Ummu Cemil, uht Ebi Süfyan bin Harb. Bu Ebu Leheb'in eşi ise adı Avra, lakabı Ümmü Cemil, Ebu Süfyan'ın kız kardeşiydi. Bu Ebu Leheb bir rivayete göre Bedir Savaşı'na gitmemişti ama sonucu öğrenince çıldırmış, huzurlanmış ve sıkıntıdan dolayı ölmüştür diye bir rivayet var. Ve başka bir rivayette El-Hakim El-Mustedrek adlı kitabında rivayet edip sahih olduğunu zikretmiş olduğu rivayet, Ebu Leheb Peygamber Efendimiz'e küfrederdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona beddua etmiştir. Ey Allah'ım, köpekleri ona musallat eyle. Bir gün Ebu Leheb bir kervanla Şam'a doğru giderken geceleyi geçirmek için bir yerde kamp kurdular. Dedi ki Ebu Leheb, Muhammed'in bana dua ettiği şeyden korkuyorum dedi. Demişler ki hayır, korkma. Orada kervanları çevirmişler etrafına, oturup onu korumaya çalıştılar.
Bu rivayette bir aslan geldi ve Ebu Leheb'i onun arasından alıp parçaladı. Bu başka bir rivayet. Bir rivayette üzüntüden dolayı ölmüştür. Diğer rivayette aslan onu parçalamıştır. Ee, ikinci, ikinci, e, birinci rivayeti İbn Hacer el-Asqalani El-Fetih adlı kitabında rivayet etmiştir. İkinci rivayeti ise El-Hakim El-Müstedrek adlı kitabında. Şimdi Kur'an'da neden Ebu Leheb diye geçmiştir, Abdüluzza değil? Birincisi Ebu Leheb ile meşhur olduğu için Abdülüzza'yı Abdüluzza olarak tanınmıyordu. Bir de Abdüluzza, El-Uzza bir, bir putun ismidir. Geçmesin diye diyenler olmuştur. مَا أَغْنَى عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ. Yani malı ve kazandıkları ona fayda vermedi. Yani zengin olması, çevresi geniş olması, ailesi büyük olması kesinlikle ona fayda vermedi. سَيَصْلَى نَارًا ذَاتَ لَهَبٍ. O alevli bir ateşe sulanacaktır. Orada yanacaktır. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. Odun taşıyıcı olarak karısı da ateşe girecektir. Dedik ya, onun eşi El-Avra Ummu Cemil, Süfyan, Ebi Süfyan'ın kız kardeşidir. <clears throat> Şimdi Hammâletel hatab, odun taşıyıcı dedik. Ne demek odun taşıyıcı? İmam Buhari sahihinde rivayet ettiğine göre kâlel Buhari ve kâle Mücahid hammâletel hatab temşi bin nemime. Yani Mücahid diyor ki odun taşıyıcı yani laf taşıyordu. Fitne, fesad, nemime, ispiyonculuk yapardı. قال الحافظ وأخرج سعيد بن منصور عن محمد بن سيرين أنه قال كانت امرأة أبي لهب تنم على النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه المشركين. Yine aynı şekilde İbn Hacer el-Asqalani Fethül Bari adlı kitabında Muhammed bin Sirin'den gelen rivayette bu kadın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabelerinin fitnesini yapardı, nemime yapardı, müşriklere söz taşırdı. Ki daha fazla arası bozulsun diye bunu yapardı.
Fî cîdihâ hablun min mesed. Ve boynunda cehennemin ateşinden bir tasma olacaktır. Kâle Azz bin Abdüsselam ey yevmel kıyâme ve cîdiha ey fî unukiha hablun min mesed ey silsile min hadid. Zar'uha seb'ûne zira'an summiyet meseden li'enneha memsûde ey meftûlâ. Yani kıyamet gününde El-Az bin Abdüsselam dediği gibi boynuna ateşten bir zincir gibi onun uzunluğu yetmiş ziradır. Ve bağlanmış bir şekilde boynuna asılacaktır. Çünkü bu kadın kocası gibi Peygamber Efendimiz'e çok ağır bir şekilde karşı gelirdi. Fitne yapardı. Peygamber Efendimiz'e karşı milleti kışkırtırdı. Peygamber Efendimiz'e küfrederdi. Çok ilginç bir bayandır. Kocasıyla birlikte cehennemde çok büyük azap göreceklerdir. Burada ayette seyasla nâran zâte leheb, yani alevli ateşe girecektir, orada yanacaktır diye kesin kes orada olacaktır. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde kafirlerin azabı bitmez, tükenmez, azalmaz, hafiflenmez diye geçmektedir. Bundan dolayıdır ki her kim cehennemin azabı yok olacaktır, cehennemin ateşi sönecektir, cehennemdeki kafirler ölecektir, cehennemdeki kafirler mola alacaklardır, azabı azalacaktır diye iddia etmek veya inanmak kesinlikle küfürdür. İmanından eden bir inançtır bu. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i yalanlamış olur. Bundan dolayıdır ki bazı kişilerin Ebu Leheb hakkında bir iftira atmaktadırlar. Derler ki Ebu Leheb pazartesi gününde cehennemden çıkar, dillenir, salı günü tekrar cehenneme girer. Ve bazıları derler ki cehennemden çıkmaz, cehennemde azabı durdurulur, mola alır, parmağını ağzına sokar, ayran içer veya su içer, değişik değişik iftiralar atıyorlar. Seyasla nâran zâte leheb, alevli ateşe girecek olan bir kimsenin azabı nasıl duracaktır? Nasıl azalacaktır? Nasıl öyle bir iftira atarlar? Kesinlikle bu büyük bir iftiradır. Asıl mesele nedir değerli Müslüman kardeşlerim? İmam Buhari'de bir rivayet var. Ona dikkat edelim bu rivayete. Peygamber Efendimizin amcası rüyasında Ebu Leheb'i görür.
Ebu Leheb kabrindeydi. Ona sorar, durumunuz nasıl? Dedi ki çok kötü. Ancak Süveybe'nin yüzünden, onun sayesinde içildik diyor. Dikkat edelim. Bu bir rüyadır. Bu bir. İki, gören El-Abbas, Peygamber Efendimizin amcası. Üç, kabirde gördüm diyor. Ebu Leheb kabrindeyken. Dört, kötü durumdayız ama Süveybe'den dolayı içildik diyor. Dört mesele. Bunu tek tek buna geleceğim. Birincisi rüyadır. Rüyalardan hüküm alınmaz. Sadece peygamberlerin rüyaları vahidir. Bizim görmüş olduğumuz rüyalardan hüküm alınmaz. Bu kesin kes sabittir bu. İki, bu rüyayı gören Peygamber Efendimizin amcası El-Abbas ama Müslüman olmadan önce görmüştür ve bu rüyayı Peygamber Efendimiz'e anlatmış değildir. Üç, kabrinde diyor, cehennem geçmiyor. Cehennemde azabı duracak diye geçmiyor. Kabir geçiyor. <coughs> Ve kabirde çok kötü durumda olduğunu söylüyor. Azabım durduruldu, azaldı, hafiflediye geçmiyor. Sadece Süveybiye'nin sayesinde içildik diyor. Süveybiye onun kölesiydi. Peygamber Efendimizin annesi Amine doğum yaparken Süveybiye gelmiş, ona yardım etti. Sonra müjdeyi Ebu Leheb'e aktarmıştır. Demiş ki senin yengen Amine nur topu gibi bir çocuk doğurdu. O da sevinçten Süveybiye'yi azat etmiştir. Diyorlar ki bundan dolayı azat ettiği için pazartesi günü azabı dolduracaktır. Kesinlikle bu batıldır, öyle bir şey yok. Zaten Ebu Leheb doğan bebek ileride peygamber olacaktır bilseydi azat etmezdi Süveybiye'yi. Çünkü Peygamber Efendimizin düşmanıydı. Nasıl böyle bir şey? Şimdi bir rüya, iki Abbas görmüş, Peygamber Efendimiz'e anlatmamış ve Müslüman olmadan önce görmüş. Üç, bu rivayette cehennem geçmiyor, kabirde diyor. Nereden gelmiş cehennem? Orada azabım azaldı demiyor, kötü durumdayım diyor, kötü. Geçmiyor azabı azaldı, sadece içildim diyor. Zıkkım içecek zaten cehennemde. Bundan dolayı bu olayı bu şekilde haşa Ebu Leheb'in azabı durduracak, hafiflenecek, azalacak, mola alacak, cehennemden çıkacak gibi iddialarda bulunmak kesinlikle dinimize aykırıdır. Buna dikkat etmemiz gerekir değerli Müslüman kardeşler. Ve bu şekilde Bu sureyi, El-Mesed suresini, Tebbet suresini bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki sohbetimizde inşallah El-İhlas suresini açıklayacağım. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.